Efendim merhabalar. Evime, odama hoş geldiniz. Bugün sizlere Beyaz Diş'e esin kaynağı olan köpeği anlatacağım. Jack London'ın Brown Wolf isimli köpeği. Efendim bin dokuz yüz dört yılındayız. Jack London yirmi sekiz yaşında. bin dokuz yüz üç yılında Vahşetin Çağrısı yayınlanmış ve Jack London artık ünlü, e, sevilen, takip edilen ve iyi para kazanan bir yazar olmuş. E, bin dokuz yüz dört yılı Jack London açısından biraz bunalımlı bir yıldır. Çünkü e, kendisine iki çocuk veren ilk eşinden boşandığı bir yıldır. Hayatında bir takım değişiklikler olmuştur. Bir tekne almıştır. Spray isimli bir tekne. Sık sık onunla e, San Francisco Körfezi içinde ve civarında gezer. Charmian London'da birlikteliği vardır. Köpeklerle çok ilgili bir yazar olduğu bilindiği için arada sırada getirip kapısına köpek bırakırlarmış. Mesela bir tanesine çok değerli bir çov çov bırakmışlar. Çov çov şimdi bile çok e, nadir bulunan bir köpek cinsidir. Jack London onu kabul ediyor. Hemen işte evde ona bakılıyor, ediliyor falan. Fakat birkaç hafta sonra e, sahibi geliyor ve Jack London onu teslim ediyor. Jack London'a yine böyle dışarıdan gelen bir köpek. İşte Brown Wolf, yani kahverengi kurt. Şimdi Jack London bin sekiz yüz doksan yedi yılında Alaska'ya gitmişti ve orada altın aramış, aramıştı. Altın aramaktan ziyade işte oradaki <laughs> orada bir, bir kış geçirmişti ve işte altın bulamadan da gelmişti. Fakat çok güzel öyküler, hikayeler dinlemiş. Orada bir sürü maceracı insanla tanışmıştı. Zaten bin sekiz yüz doksan sekiz yılında Oakland'a döndükten sonra hep bunların öykülerini kaleme aldı ve bu öykülerle en başta kendi çevresinde, şehrinde ve Kaliforniya eyaletinde, daha sonra e, Vahşetin Çağrısı'yla birlikte, ki Vahşetin Çağrısı da bir Klondike hikayesidir aslında. Artık romana dönüşmüş bir köpek öyküsüdür. E, bütün dünya tarafından tanınmış oldu. Şimdi dolayısıyla Jack London'ın bir köpek yazarı, bir köpek konusunda uzman olan bir yazar olduğu bilindiği için işte böyle arada sırada getirip köpeklerini bırakıyorlar. Bu Brown Wolf'un Jack London'a gelişinin öyküsü de öyle. Onun bin sekiz yüz doksan yedi yılında yine altına hücum döneminde Klondike, Kaliforniya'dan Klondike'a giden bir adam. Dönerken oradaki işte kızak çektirdiği, sevdiği, ettiği, kendine çok yani çok emeği geçmiş, kendisine de çok sadakatle bağlı kalmış olan sevdiği köpeğin, köpeklerinden bir tanesini getiriyor. Hafif de e, kızak çekerken hafif de ayağı böyle bir aksamış arka ayağı. E, onun da belki su şeyiyle, e, vicdan azabıyla o köpeğinin ayrılamıyor adam. <clears throat> Geri getiriyor işte ve e, şimdi Jack London'ın da yerleştiği bir yer olan Glen Ellen köyü civarında bir çiftlik almış adam. Muhtemelen orada altın buldu tabii. Glen Ellen köyünde Charmian'ın teyzesi olan Neta Eames'ın bir arazisi var. Böyle e, büyükçe bir arazi, işte ağaçlık, yeşillik, içinden dereler mereler koyuyor. Öyle hoş böyle bir dağın yamacında güzel bir e, arazi.
Bu araziye evler inşa etmiş hanım ve misafir kabul ediyor. Onları kiraya veriyor. İşte insanlar gelip orada şey yapıyorlar, tatil geçiriyorlar. Jack London orada kalıyor. O kulübelerden birini kiralamış. Kulübe dememek lazım, krebi. Onlardan birini kiralamış, orada kalıyor. Bir gün bir hanım geliyor. Yanında da bir köpek. Yani böyle kocaman bir Alaska Husky'si denirmiş bir zamanlar. Fakat bunların artık Malamut cinsi köpekler olduğunu biliyoruz. Malamutlar Alaska'da yaşayan Malamut Kızılderili tarafından yetiştirilen ve onlar tarafından kullanılan köpekler e, hayli böyle güçlü, kuvvetli, e, ses çıkarmadan, fazla böyle şey yapmadan, havlamadan e, çalışan iş köpekleri. Dünyanın en eski köpek ırklarından bir tanesi. Jack London'ın o muhteşem tanımıyla vahşi hayattan kopup insanın ateşinin başına çökmeye gelen kurtlardan e, evcilleşmiş. E, kurda hayli benziyor. Hatta onlar zaten Alaska kurdu da deniyor. Şimdi e, hanımefendi köpeği almış gelmiş Jack London'a, diyor ki benim eşim öldü. Alaska'dan bu köpeği getirmişti. Ben buna bakamıyorum. E, rica etsem bu köpek sizde kalabilir mi? Jack London hay hay tabii ne demek hay hay falan. Yani tabii <laughs> böyle hay hay demiyordur elbette de. <laughs> O neyse artık onun şeyi. Ben, bence çok hoşuna gitmiş. Çok e, zevkle almıştır. Çünkü dört sene önce bin dokuz yüz yılında e, bir yazı yazmıştı. Bu köpekleri anlatan bir yazı. Yani hayranlık dolu bir yazı. Bu köpeklerin nasıl böyle çalışkan olduğunu, şey yaptığını falan, güçlü, kuvvetli, işte ne kadar sadık olduğunu, bir takım özel huylarını falan Alaska'da tanık olduğu için bunları yazmıştı. Ve şimdi tabii aradan birkaç sene geçtikten sonra kendisine böyle bir köpeğin getirilmesi elbette onu çok mutlu etmiştir. Ki zaten Vahşetin Çağrısı çıktı ve çok e, tutuldu, çok şey yapıldı. Herkes ondan benzer öyküler, benzer romanlar istiyor. Onun da kafasında bir takım düşünceler var, belli belirsiz. Derken <laughs> yani işte hay hay o buyurun demesinde ne yapsın, bir bakıyor karşısında orada gördüğü köpek. <laughs> Orada gördüğü köpeklerden bir tanesi gelmiş. Kaliforniya'da hiç beklenmedik bir şekilde tabii büyük bir zevkle alıyor. Fakat köpek eski sahibini kolay unutamıyor. Sık sık Jack London'ın yanından kaçıyor ve eski sahibinin çiftliğine gidiyor. Köpek her seferinde geri getiriliyor falan. Fakat aradan bir, bir süre geçiyor, yine kaçıyor. En son Jack London diyor ki ya diyor, demek ki bu köpek burayı benimsemedi, bizi benimsemedi. Bundan sonra artık getirmeyeceğim. O orayı istiyor. Bundan sonra ben gidip almayacağım. Fakat bakıyorlar <laughs> köpek böyle tıpır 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 kendi kendine gelmiş. <laughs> Geliyor. Hemen tabii o ne seviniyor ne seviniyor. Ya atlıyor şimdi o şey yazıyordu, çalışıyordu. Ona haber verdiler ki bak seninki geliyor falan. Ha, kendi kendine bu sefer de böyle sevinçle haber veriyorlar. Hop atlıyor şeye gidiyor, köpeğe sarılıyor, ediyor, boğuşuyor, sevişiyor falan.
Böylece <laughs> şeyin, Jack London'ın e, hanesine dahil oluyor efendim köpek. Charmian yazar. Yani sessiz bir hayranlıkla sahibine tapıyordu köpek falan diye. E zaten şimdi bu köpekler e, havlamayan, pek havlamayan köpekler. E bu da e, öyle hakikaten kendi cinsinin özelliklerini taşıyor. E, bir iki yerde havladığını duymuşlar. Bir tanesini özel anlatıyor Charmian. Atıyla e, Jack London çiftlikte işte oralarda dolaşıyor falan. At şaha kalkıyor, bunu devirecek ve Jack London bir yani tehlikeli bir durum. Hayati tehlike bile söz konusu oluyor. Hemen koşuyor bizim Brown. Bazen Brown, aslında Brown Wolf da ismi. Bazen Brown diyorlar, bazen Wolf diyorlar, bazen Brown Wolf diyorlar. Neyse işte yani kahverengi kurt. Hemen koşuyor Brown atın şeyine yanına. Bir havlıyor, bir havlıyor yani ama havlaması öyle şey havlama değil yani. Ata diyor ki bak diyor, bak bak, bak sahibimi sakın düşürme, o şekilde havlıyor yani böyle tehdit havlaması. O tehdidi Charmian London hissetmiş ve onu o şekilde yazıyor. <laughs> Jack London da ona öyle anlatmıştır tabii. At da düşürmüyor. Yani muhtemelen <laughs> at da korkuyordur yani. <laughs> Kendi <laughs> şaha kalkacağı varsa o, o, o şeyini unutmuştur at o şey. Çünkü ta vahşi hayattan gelen bir alışkanlıkları var. Zaten Kızılderililer bu Malamut ırkını eskiden de öyleymiş. E, ta yüzyıllardır, bin yıllardır e, böyle kurtlarla çiftleştirmekten hoşlanırlardı. Niye? Çünkü insanla biraz temas etti. Hani o vahşi içgüdülerini yitirmesin. Köpeklerini gidiyorlar ağaca bağlıyorlar ormanda. Dişi köpeklerini şey zamanlarında ne derler, kızışma zamanlarında. Onlar da tabii işte orada kurtlarla çiftleşiyorlar ve hani melez, kırma, kurt kanı geçmiş köpekler doğuruyorlar. İşte Brown Wolf da böyle bir köpek. Kurt kanı var soyunda. Hırlaması, böyle diş göstermesi, böyle bir şey yani korkutucu, aşırı korkutucu bir hayvan. Jack London'la böyle birlikte yaşıyorlar. Jack London hamakta gazete mi okuyor? Dibinde. Jack London işte atla böyle hani çiftliği ve şeyi o, o civarı dolaşıyor mu? Peşinde. İşte ava mı gidiyor? Arkasında. Yani ayağı hafif aksadığı için çok uzun şeylere gidemiyor ama şöyle e, gün içi gezmelere gidip geliyor tabii. Bu arada Jack London bin dokuz yüz beş yılında hemen komşu çiftliği satın alıyor. Ve orada işte ev yapılacak, oraya taşınacak. Brown Wolf da hayatına devam ediyor. Güzel bir hayat. <laughs> Bir keresinde işte görüyorsunuz resimde Charmian London yazmış yüz yirmi derece. Bu yüz yirmi dereceyi bizim derecemize çevirince böyle kırk derece falan ediyor ki yani aşırı sıcak. Ne yapıyorlar? Yazık köpeğe kırpmışlar. O güzelim tüyleri, o böyle hani köpeğin böyle bir ağır başlı vakar hali ve biraz <laughs> zarar görmüş ama ne yapsınlar yani o da öyle. Diyor ki zaten, zaten kırpmak zorunda kaldım <laughs> diye yazıyor işte.
İşte efendim böyle e, Brown Wolf böyle güzel bir e, çiftlikte, geniş bir arazide kendisini çok seven bir sahiple, sürekli boğuşan, eden, seven falan bir e, sahiple birlikte e, güzel bir hayat yaşıyor. Ve <laughs> yani aslında biraz e, yaşı ilerlemiş bir köpek. Ama arkadaş yaşına başına bakmıyor maşallah. <laughs> O civardaki bir dişi e, çoban köpeğinden çocukları oluyor. <laughs> Düşüyor e, Jack London'la Charmian'ın önüne böyle kızıl kahverengi tüyleri güneşin altında pırıl pırıl parlayarak büyük bir güvenle, gururla böyle övüne övüne gidiyor. Yani artık o övünçte ulan bak bu yaşta baba da olduk. Şeyi vardır herhalde yani. <laughs> Köpek köpek ama herhalde bu bir erkek ne olursa olsun, hangi <laughs> tür canlı olursa olsun, ister hayvan ister insan ister mi, e bu yaşta baba da olduk. Onun güveni, <laughs> onun onur, onurlanmış, onun gururu vardır herhalde hayvanın üzerinde. Götürüyor bunları, işte yavrularını gösteriyor falan. E, o yavrularından bir tanesini alıp Jack London'ın kızlarına daha sonra veriyorlar biraz daha büyüyünce. Fakat fazla da uzun sürmüyor Brown'un buradaki hayatı. Çünkü Jack London ve eşi bütün dünyayı gezecekleri bir tekne yolculuğu planlıyorlar. Tekne de yapılıyor bir taraftan. bin dokuz yüz yedi Nisan'da yola çıkacaklar zaten. Teknenin yapılmasını bekliyorlar. Bu arada yolculuk hazırlıkları yapıyorlar. Şimdi bu tök, bu şeyi Brown'u kendi küçük Spray isimli o San Francisco Körfezi'nde dolaştıkları tekneye alıyorlar. Orada problem yok çünkü karaya çok yakınlar. Dolayısıyla her an karaya çıkarabilme durumları var köpeğin. E, köpek de büyük köpek, tekneye sığmıyor. Ama şimdi Snark isimli teknede bir başlayacaklar. Kesintisiz seyir, yani hiçbir karamara yok. Köpek orada barınamaz. Evet, barınamaz hakikaten. Köpeklerin böyle uzun kesintisiz seyirlerde teknede barınması zor. Dolayısıyla onu almamaya karar veriyorlar. Ama köpek bunu anlıyor. Yani herhalde gidiş gelişlerinden, işte hazırlıklarından ya da her neyse köpek bunu anlıyor. Hatta Jack anlıyor ki ya bak bak diyor, yani köpek anladı ya diyor. Yani bunlar zaten bu köpekler böyle böyle hayvanlar, böyle yaratıklar diyor ya. E, sezerler diyor yani daha ortada hiçbir şey yokken anladı ki hayvan bizi, beni götürmeyecek bunlar diye böyle bir bozuluyor bunlara yani. Neyse işte efendim bunlar e, o yolculuk hazırlıklarıyla uğraşırken işte Oakland'da şehre gidiyorlar ve çiftlik dağda. Şehirde arkadaşlarıyla veda ziyaretleri, işte bir takım şeyler alma götürme getiren bir, bir, bir süre çiftlikten uzakta kalıyorlar. Ondan sonra bir dönüyorlar çiftliğe. Ay, te, gitmiş. Brown Wolf ölmüş. Evet, ölmüş. Kasım ayında kar yağmış. Hani o da karlı diyarların köpeği şöyle dolaşmaya çıkmış. Ondan sonra da ortalıkta görünmemiş. Aradan birkaç gün geçmiş. Böyle karlar erimiş falan. İleride görmüşler ki böyle bir ağacın altında düşmüş, ölmüş, kalmış. İşte karlar eriyince belli ki cesedi ortaya çıktı. Bunlar da almış gömmüş işçiler. Ve bunlara söylemeye cesaret edememişler. Ta birkaç ay sonrasında onlar çiftliğe geldiklerinde öğreniyor. Nerede Brown Wolf diye soruyor tabii Jack London yaptığı ilk iş.
Ne diyorum, buna, bu durumu anlatıyorlar falan. Tabii çok üzülüyorlar, çok kahroluyorlar, şey yapıyorlar falan. Şimdi Jack London Vahşetin Çağrısı'ndan sonra onu bir şekilde devam ettirmek istiyor. Çünkü çok tutuldu, çok yapıldı. O konuda sürekli yayıncılardan talep geliyor. Ve en son kendi yayıncısına diyor ki ben diyor aklımda böyle şöyle şöyle bir öykü var. Aman diyor dikkat et benzemesin, hani mükerrer gibi görünmesin. Yok diyor, tamamen farklı. Orada e, uygar beyaz dünyasından alınan bir köpeğin e, yani kuzey topraklarındaki hayatını anlatıyorum. Vahşetin Çağrısı bunu, bunu anlatırım. Burada da uygar olmayan bir hayatın sürdüğü e, bir e, buz diyarından alınan bir köpeğin e, bu sefer uygar beyaz dünyasıyla ilgili maceraları var. Kafasında bu roman konusunu geliştirirken, tam geliştirmeye başlamışken işte bir Brown Wolf geliyor. O Brown Wolf, yani ona hem işte bin sekiz yüz doksan yedi doksan sekiz, yani aradan geçmiş dört beş sene o dönemin anılarını canlandırıyor. Hem de bizzat önünde bir örnek. Beyaz Diş karakterini bu kadar canlı bir şekilde oluşturmasının en önemli nedenlerinden bir tanesidir. Önünde böyle bir örnek olması. Bazı huyları ona çok benziyor. Mesela hiç havlamaması. Yani Brown Wolf da havlamıyor. Beyaz Diş de havlamazdı. Mesela e, kurt kırması olması. Soyunda kurt kanının olması. Nasıl Kızılderililer e, Beyaz Diş'in annesi Kiçe'yi ağaca bağlamış ki kurt kanı geçsin, hani kurtla çiftleşsin. Burada da öyle. Brown Wolf'ta da öyle. Gerçek hayatta da öyle bir olaylar var. Ayrıca e, sahibine gösterdikleri sevgi. Bir gün Jack London'la Charmian iki haftalık falan böyle bir seyahate çıkıyorlar. Dönüyorlar çiftliğe. Bu bizimki kapıda bunları bekliyor. Attan iniyor Jack London, yaklaşıyor köpeğe. Bu hemen geliyor, başını dizlerinin arasına sokuyor. Böyle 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 şey yapıyor. Müthiş bir sevgi gösterisi. İşte bu sevgi gösterisini nerede görüyoruz? Beyaz Diş'teki şu olayda görüyoruz. Sürekli dışarı taşmaya, kendini ifade etmeye çalışan içindeki o büyük sevgisi, neşesi, sevinci yeni bir anlatım yolu buldu. Başını ansızın ileri sürerek sahibinin koluyla vücudu arasına soktu. Ve orada kulakları dışında etrafı gözleme imkanından tamamen yoksun halde ama artık guruldamayarak ve sahibinin koltuk altını ufak ufak dürterek ona sokulmaya devam etti. Sevgili sahibine bu şekilde sokulması, bilerek ve isteyerek kendini tamamen aciz bir duruma sokma eylemiydi. Tam güvenin, mutlak teslimiyetinin ifadesiydi.
Jack London Beyaz Diş'i yazmaya bin dokuz yüz beş yılında başladı. Ertesi yıl Mayıs ayında tefrika edilmeye başlandı. Ekim ayında bitti. Ekim ayında da kitap olarak çıktı Beyaz Diş. Ve çıktığı andan itibaren de çok sevildi. Bizim Türkiye'de de öyle. En çok satan ve en çok okunan, en çok sevilen Jack London kitaplarından birisidir. Hakikaten de çok güzel, çok başarılı, çok iyi anlatılmış, çok iyi yazılmış, çok yani çok hayran olması bir kitap. Şimdi e, Jack London Beyaz Diş'i karak-, Beyaz Diş karakterini oluştururken köpekten esinlendi ama bir de yani bizzat köpeği yazdı, bizzat Brown Wolf'u yazdı bir olay, bir yer var. E, işte Kahverengi Kurt isimli öyküsü. Ee, bir gün oturuyorlar Jack London, Charmian, e, tabii yanlarında da hemen Brown Wolf. Charmian diyor ki ya diyor bak aklıma ne geldi diyor. Ya diyor bunun sahibi çıksa gelse şimdi diyor, hadi ben bu köpeğimi alıyorum. Ne yaparsın diyor. Aman diyor bir dakika. Dur aman sakın kımıldama, hemen şeyine sarıyor Jack London, hep üstünde başında şey taşır. Kalem, e, not defteri. Hemen çıkartıyor not defterini böyle e, şey yapıyor, notlarını alıyor. Ve hemen çok kısa bir süre içerisinde pat pat hikayeyi, öyküyü yazıp çıkartıyor. E, Brown Wolf Kahverengi Kurt isimli öykü. O Kahverengi Kurt isimli öykü e, İyi Köpekler, Kötü Köpekler, Kuzey Toprakları isimli e, köpek öyküleri derlemesinde <laughs> çıktı. O öyküyü yazıyor mesela. <laughs> Sırf Beyaz Diş değil. Bu öykü de e, Brown Wolf'un doğrudan sonucudur. Evet, işte böyle bir Brown Wolf Jack London'ın hayatından böyle bir yıldız gibi kayıp geçiyor. Brown Wolf Jack London'ın son köpeği değil. Ondan sonra e, üç köpeği daha oluyor. Ve ben bu üç köpeği bir tek videoda anlatacağım. O videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.